Güler kanalına başlayan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zula'da yepyeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Zula poligon güncellemesi geldi arkadaşlar. Bunu ilk defa fark ettim şimdi arkadaşlar. Oyuna başlıyoruz. Bakalım. Evet arkadaşlar. Zula yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Sezon 40 poligon güncellemesi aktif edildi arkadaşlar. Bu güncelleme yeni geldi şu an. Bakalım ne olacak, devam edelim bakalım. Vay vay vay. Ödüller gelmiş vallahi, bak açmadım bile. Bir dakika, ben nasıl oynayacağım bunu? Bu beni fortlu mu acaba? Dur bir dakika bakalım bir daha. İnşaat var. Rekabet maçı. Poligon güncellemesi nerededir bilmiyorum. Dur bakalım, rastgele maç mı girsin acaba? Dur bir dakika, güncelleme nerede? Dur arkadaşlar, bu güncelleme şu an ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Şu an nereden bakacağım bilmiyorum. Dur bir dakika, belki yine bab gelmiştir. Bir tanesine girelim bakalım. Belki yeni biri gelir. Okul var. Aa, poligon yeni. Ana poligon. Arkadaşlar poligon gelmiş. Arkadaşlar bakın arkadaşlar, poligon ilk defa arkadaşlar Zula'da yeni güncelleme geldi. Dur bir tanesini girelim bakalım. Dünya yok mu ondan ya? Poligon sistemi Zula'da diyor arkadaşlar. Şunu bir gelebilsem size göstereceğim de nerede bu? Kimse açmamış galiba. Yok mu böyle bab? Ana böyle oda kurmamışlar lan. Böyle oda yok mu? Ama kimse oda kurmamış. Hemen kimse bilmiyor demek ki güncelleme olduğunu. Ay size gösteremeyeceğim galiba. Size gösteremeyeceğim o zaman. Ne bir dakika. Bu da oda. Burada yok mu ya poligon? Nemrut. Ona kimse açmamış vallahi bak. Kimse açmamış. Şuraya bakalım. Onu kimse açmamış mı ya? Her tarafa bakıyorum ben. Kimse galiba poligon açmamış. Safırlı gece. Üsküdar. Hep aynı şeyler zaten. Abicim ya. Hiç yeni bab açmamışlar bak. Neyse arkadaşlar öyle. Size valla gösteremedim ama. Size valla gösteremedim ama dünü açmamışlar. İnşaat gemi, Nemrut, Hurdalık, Disco. Burada yok ama, burada yok ama diğer tarafta var. Burada göstermiyor. Evet arkadaşlar. Gördünüz. Zula yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize bakın.